Pekala, ne var orada?
Bir saniye. İşte burada. Lezzetli pasta istiyorum.
Vay be. Tamam, deneyelim.
Ne? Ne var, pasta mı?
Sorun değil. Pekala, kare şeklini alıyoruz ve bisküvileri kesiyoruz. Fazlalığı kaldıralım. Ve işte buradan da kesiyorum kenarlarını, havalı.
Ay, ne oluyor? Bir kez daha. Pekala, neredeyse kestik. Hadi, hadi birazcık daha. Pekala, pekala, tamam, yeterli oldu. Tamam, şekli hazır. Şimdi ise sakıza ihtiyacım olacak. Bu hubba bubba büyük anne tutar mısın?
Ha, tamam.
Ben de çekeceğim. Pekala, güzel. Böyle çeviriyoruz. Pastamın etrafında çevirdik.
Wow.
Yeterli oldu. Çatısı bile var. Baksanıza ne kadar havalı ev yaptım. Ay.
Ne kadar komiksiniz ya. Ah, neyse. Pekala, devam edelim. En tatlı natti sosunu alacağım ve üzerinden dökeceğim. İşte açıcı görünüyor. Sonra ise waffle'ları alacağım. Evet, tam gereken.
Ay hayır. Waffle kuleniz düştü neredeyse şef.
Teşekkürler, yakaladınız. Devam edelim. Waffle'ları alıp pastamın üzerine yapıştırıyoruz. Ve işte burada. Pastam ev hazır.
Ya bunu ne kadar süre tutacağım ben? Ay şef, ne yapıyorsunuz? Hiç şaşırmadınız beni. Baksanıza benim kuleme. Şimdi onu süsleyeceğim. Ay ne yapıyorsunuz? Her şey bana dökülüyor. Aa, tamam, düşmedi. Devam edelim. Bu beyaz çikolatalarıyla süsleyeceğim evi. Ne kadar güzel bir pasta oluyor. Ya artık yapamıyorum, tutamıyorum. Aa, düşüyorum.
Ay, muhtemelen acıttı.
Pastam daha güzel.
Daha neler? Şimdi göreceksin. Her şeyi kendin anlayacaksın.
Biliyor musunuz ne var şef? Ben de Hubba Bubba'nı dolduracağım. İşte böyle.
Ay, ay endişelenmeyin. Her şey yolunda. Benim pastam daha iyi.
Kim dedi benimki daha iyi?
Ya nasıl da bıktım sizden. İkiniz de ayrılın.
Ah,
Kızdırdınız beni. Karpuzu alıyorum. Bıçakları alıyorum. Ve tüm öfkemi bu karpuza doğru yönetiyorum. Ben bir ninjayım. İşte böyle. Ne kadar lezzetli ev oldu baksanıza. Onu süslüyoruz kabuklarıyla ve meyvelerle de süslüyoruz. Tatlı ve sağlıklı pasta hazır. Ay, kendim de yemek isterdim tabii.
Vay canına, afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar güzel bir şey olmuş. Gerçekten çok orijinal. Pekala, bununla başlayacağım. Ne kadar çok çikolata var şurada. Leziz. Çok lezzetliymiş. Sonraysa bu pembe evi deneyeceğim. Sanırım sakızlı. Gerçekten de öyleymiş. Tadı çok iyi. Ama bu ne böyle karpuzlu pasta. Vay be, karpuza bayılırım. Meyveleri de öyle. Çok tatlı. Bu tatlı ve ekşinin kombinasyonu çok iyi. Ve tabii ki kazanan kesinlikle bu pasta.
Oo, gördünüz mü? Aptallar, kavga etmemelisiniz. Bu sefer ne olacak?
Bu kez ben sandviç istiyorum. Yapar mısınız? Tamamdır.
Evet, çok kolay. Tabii ki. Şimdi böyle bir sandviç yapacağım ki herkes gerçekten şok olacak. Hadi başlayalım. Sosisleri yuvarlak dilimler halinde kesiyoruz. Bir sürü, bir sürü. Aa, evet.
Vay be. Oh, neyse. Nerede kalmıştım? Ben de kelebek şeklini alıp renkli ekmeği keseceğim. Böyle tatlı kelebekler oldu. Üzerinden kremayı süreceğim. İyice sürelim.
Çok tatlı görünüyor bence ama hepsi bu kadar değil. Şimdi çileklerle ve diğer meyvelerle süslüyorum ve kapatıyorum. Çok güzel. Ah, al bakalım torunum. Hayır, istemiyorum böyle bir şey. Pekala. Ben de renkli ekmek alacağıma karar verdim. Ve onu çikolatayla kaplayacağım. Ne kadar çok çikolata olursa o kadar iyi olur. Herkes bunu biliyor. Leziz. Ve üzerinden tabii ki en lezzetli jelibonlardan ekleyeceğim. Birkaç kat yapacağım. Çok güzel. Büyük anne ne dersin? Aferin çocuğum. Ay bu ne böyle? Sanırım bu kocaman uzun sandviç şef yapmış. Onu nasıl yiyecek çocuk?
Ve devam edelim. Peynir, sebze, peynir, sebze. Hadi domatesler, salatalıklar ve sucuklar tabii ki. Pekala, kapatabiliriz. Hop, baksanıza hazır.
Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar büyük bir şey. Asla böylesini görmemiştim daha önce. Gerçekten şoktayım. Ama kelebeklerle başlayacağım. Çok tatlılar ya. Hadi ağzımı açın. Çok lezzetli, havalı bir şey. Pekala. Şimdi bu renkli sandviçte deneyeceğim. Evet, fena değilmiş. Pekala, şimdi bu kocaman sandviçe geçelim. Ama onu nasıl ısıracağım? Hadi deneyelim. Vay canına. Çok lezzetliymiş. Bayıldım. Bu sandviç kazanıyor.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Teşekkürler.
Bu sefer ben dondurma yapmanızı istiyorum. Hepsi bu mu? Yaparız. Düşünmem gerekiyor.
Benim bir fikrim var. Parlak ve memnun etmek istiyorum. Ben altın bir çocuğum. Ve ben gerçekten altından bir külah yapacağım.
Ay bu neymiş? Kör olacağım. Ay çok parlak. Neyse, blenderim nerede? Ah buradaymış. Pekala. Oraya öncelikle domates, sonra limon, brokoli. Hepsini öğütüyorum. Ne kadar güzel renkleri var.
Pekala, kokusu bence iyi olmuş. Şimdi kalıplara döküyorum. Pekala, sıradaki. Büyük anne, sonra ise bunu dondurmalısın.
Aa, tabii ya. Vay canına, çok hızlı yapmışsın. Teşekkürler canım.
Pekala, neredeyse bitiriyorum. Pekala. Şimdi sadece bununla havucu boşaltıyoruz. Ve şimdi oraya dondurmamızı koyuyoruz. Bu sağlıklı külah ve sağlıklı dondurma. Ne kadar orijinal bir şey. Çok iştah açıcı değil mi şef?
Cidden mi? Ah, yapamıyorum. Bu lezzetli değil. Bakın ve öğrenin. Çilekli dondurmamızı alıyoruz. Ve dikkatlice bu altın külahımızın içine koyuyoruz. Üzerinden de biraz altın sos ekliyoruz. İnanılmaz bir şey.
Sağlıklı dondurma.
Altın dondurma.
Sağlıklı dondurma. Ham ham ham. Çok lezzetli. Vay be, her şeyi bitirdiniz mi? Ya ben ne yapacağım? Bir fikrim var. Ben duvarları çikolatayla boyayacağım. İşte böyle. Sonra ise oraya bir sürü süt dökeceğim. Ah, evet, tam gereken. Ve tabii ki en lezzetli sosu da unutmayacağım. Bir çubuk ekliyoruz. Şimdi ise donduruyorum. Kocaman ve havalı popsicle'ım olacak. Ay, ne kadar ağır.
Ama havalı görünüyor. Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma. Vay be, altın külah. Bu da çok tuhaf bir dondurma. Bu ne? Garip görünüyor aslında. Ama neyse, tadına bakalım. Hayır, bu hiç lezzetli değil. Hiç. Pekala. Şimdi ise bu havalı altın külah deneyeceğim. Ha? Vay be, çok lezzetli. Ve son olarak bu kocaman dondurma kaldı. Oy, çok ağırmış. Ha? Vay canına, inanılmaz. Bu dondurma kazanıyor.
Ben kazandım. Oley! Evet.
Nasıl oldu?
Tamamdır, ben çizdim tatlı donatımı. Yapar mısınız bana? Tamamdır. Harika. Kolaydan daha kolay. Ben rengarenk donatlar yapacağım rengarenk hamurdan. Gerçekten parlak ve güzel olacak. Öncelikle pembe rengi böyle, sonra sarı hamuru, mavi hamuru ve son olarak yeşili. Kapatıyoruz ve hazır olana kadar bekliyoruz. Ay aferin sana, sanırım hazır. Evet büyük anne haklısın. Onları tabağa koyacağım, böyle gülümseyecek. Şimdi ise pasta süsüyle böyle serpmemiz gerekiyor. Ama öncelikle kavanozu açmalıyım. Ya ne oluyor böyle? Hadi ama. Hadi ay. Rengarenk pasta süsün her yerde şimdi. Ay, özür dilerim, bilerek yapmadım. Ah, hayır, her şey düştü mü? Olamaz, ne yapacağım? Vay be, işte bu şansa bak. Tam donatların üzerine düşmüş, harika. Ay benim donatlarım da hazır olmuş. Şimdi ise onları tabağa koyuyorum ve üzerine en lezzetli şeyi dökeceğim. Pudra şekeri serpiyoruz. Çocukluğumda annem hep böyle yapardı. Ne kadar da güzel oldu. Bence harika çıktı. Nasıl olmuş kızlar? Bence çok sıkıcı. İşte benim siyah donatlarım tam gereken. Hayır yanmadılar. Bu hamur böyle. Donatlar çok lezzetli. Şimdi üzerlerine kırmızı krema dökmem gerekiyor. Evet. Böyle inanılmaz derecede güzel donatlara hayır demezdim. Renkleri mükemmel resmen. Ama hepsi bu kadar değil. Üzerine vanilyalı krema süreceğim. Sanki küçük beyin gibi olacaklar. Sonra ise reçeli alıyoruz. Şey getir. Teşekkürler. Şimdi ise çilekli jölemizi içine döküyoruz. Bence bu kadar yeterli olacak. Geriye kalan tek şey sadece şırıngaya toplamak şurupu. Harika bir fikrim var. Şaka yapacağım. Ne oldu canım? Aman tanrım. Ah, kötü oldum. Rahat ol büyük anne, sadece çilekli şuruptu. Onları böyle donatın üzerine dökeceğim daha lezzetli olmaları için. Ve birkaç tane şırıngayı donatın içine takacağım ve küçük kek kendisi yiyebilecek. Her şey hazır, yiyebilirsin. Vay canına ay. Aman tanrım, bu ne böyle, beyin mi kan mı? Çok korkutucu ama deneyeceğim.
Let's go!
Vay canına, yani bunlar donat ve çilekli şurup mu? Ne kadar güzel. Ve burada şırınganın içinde şurup olmalı. Tadına bakalım. Evet, aynen öyle. Harika. Çok sevdim.
Oh.
Şimdi ise bu donatların sırası geldi. Çok tatlılar. Yani sıradan bir şey büyük anne. Aa, küstüm. Vay canına, işte bu. Gökkuşağı renginde donatlar. Tadına bakmak istiyorum. Bu çok güzel. Hangisini seçsem acaba? Ama böyle sayacağım. Wednesday kazandı. Evet, ben kazandım. Kıskanın. Toruna gözlüklerimi ver. Bakmalıyım de çizmiş çocuk. Ben böyle kokteyl çizdim. Yapar mısınız? Tabii ki. Süper kardeşim. Yapılacaktır. Tamamdır. Öncelikle bunları alacağım. Havalı kalıp ve içine birkaç tane toksik ve şekeri koyacağım. Evet, inanılmaz derece parlaklar ve bu arada çok ekşiler. Sonra ise onları buraya gönderiyorum. Biraz ısınmaları gerekiyor, erimeleri gerekiyor. Fırında böyle eriyecekler ve giyilebilecek bardaklar olacak. Harika düşündüm değil mi? Sadece buradan çıkarmam gerekiyor ama çıkaramıyorum. Ya işe yaramıyor. Enid, hadi eldivenleri çıkar ve böyle götür. Teşekkürler büyük anne. Şimdi %100 başaracağım. Vay be, ne kadar güzel bardaklar oldu. Şimdi ise onları Skittles ile dolduracağım. Ama tüm Skittles'ları renklerine göre düzenleyeceğim. Evet, baksanıza tadına bakmak istiyorum. Tamamdır. Nerede kalmıştım? Evet, böyle renklere göre ayırdık ve bardağa koyduk. Sonra ise içine Sprite döküyoruz. Ah, ama hiçbir zaman açamıyorum bu şişeleri. Tabii ya, bir fikrim var. Bununla açacağım, saç tokam bana yardımcı olacak. Ah, hayır. Şimdi sırılsıklam oldum. Ama neyse, sorun değil. En önemlisi gazozu açtım ve içinde var. Döküyorum bardaklara. Hazır. Ve tabii ki kremayla ve nerd şekerleriyle süsleyeceğim. Baksanıza şuna, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Sadece birkaç tane rengarenk gökkuşağı ve sunabiliriz. Oh, gurur duyuyorum yine. Şimdi ise sıra bende. Kate için sebze kokteyli hazırlayacağım. Domates, taze salatalık, biraz havuç ve benim gizli malzemem kereviz. Her şeyi blender'e koyuyorum ve böyle çırpıyorum. Ah, ne kadar güzel yeşil rengi oldu. Ve en önemlisi her şey doğal. Her şeyi bardağa döküyoruz ve kerevizle süslüyoruz. Koklasana Enid. Harika büyük anne. Ah, zavallı Kate.
Benim kokteylim bu bardakta olacak. Sadece Sprite çok sağlam bir şey değil. Benim kendime ait eşsiz bir içeceğim var. Onu tamamen kendim yaptım. Ve işte onu dökeceğim bardağıma. Şey, buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Enid'in dikkatini dağıtabilir misin? Hadi, umarım sana başarırsın. Ne kadar lezzetli krema. Bu da kim böyle gıdıklıyor beni? Kes şunu. <laughs> Gıdıklanıyorum. Kremayı alıyorum. Demek süsleme zamanı. Yarasa mı? Defol git buradan. Tamam, şimdi seni yakalayacağım. Tamamdır, tuzağa düştün. Doğrudan kokteylime girdin. Tamamdır, pipeti ekledik ve tadına bakabilirsin. Havalı olmuş Wednesday. Büyük anne uyan. Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Bununla başlamak istiyorum. Ay, çok tuhaf bir tat. Ah, ne oldu bana? Hayır, istemiyorum bunu içmek. Burada ne var böyle? Tuhaf görünüyor. Bazı yeşillikler var. Ay, böyle şey sevmiyorum. İlginç kokteyl. Bu ne, sebzelerden mi? Ama bu kokteyller çok iştah açıcı görünüyor. Aa, rengarenk gökkuşağı çok lezzetli ve krema da öyle. Ve kokteylin kendisi de mükemmel resmen. %100 bu kazanıyor. Evet öyle. Gördünüz mü? <laughs> Teşekkürler. Kusura bakmayın ama Kate zaten bitirdi resmini. Aynen öyle, hazır. Ben makarna istiyorum. Tamamdır. Aa, makarna mı? Tamam. Ne pişireceğimi şimdiden biliyorum. Solucanları bir tabağa koyuyoruz. Ne? Anneciğim, bu ne böyle? Enid, aç şunu. Ama tanrım, korkunçtu. Yemeğimi mahvettiniz. Ah, neyse tamam, kendi yemeğimi yapacağım. Böyle açıyorum ocağı. Şimdi ise suyun içine makarnaları koyuyoruz. Enes, sen de başla. Aa, tabii. Ama sadece bu spagettiler çok sıkıcı. Ben daha iyi bir fikir biliyorum. Ben hapşı. Aa, rengarenk hamur yapacağım. Enes, düzgün yemek yapmayı biliyor musun? Tamamen un içindeyiz. Şey, temizle beni. Ah, özür dilerim. Bilerek yapmadım Wednesday. Sadece burnuma un kaçtı. Neyse, unu döküyoruz. Sonra ise böyle bir şey oluşturuyoruz. Orada birkaç tane yumurta kırıyoruz. Harika. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. İşte o kadar, hamurumuz hazır. Şimdi ise küçük böyle parçalar alıyoruz ve böyle toplar oluşturuyoruz. Ve en ilginç an, farklı rengarenk gıda boyası alıyoruz ve her hamur parçasına damlatıyoruz. Güzel gökkuşağı eriştelerim olacak. Bu gerçekten çok güzel. Ve şimdi her şeyi açıyoruz ve makarnayı kesiyoruz. Ne kadar parlak makarnam oldu, süper. Makarnayı pişirmek için böyle koyuyoruz. Ve benim spagettim çoktan hazır abi, bir şey görmüyorum. Gözlükleri bulanmış ketçap.
Büyük anne, önce onu açmalısın. İşte şimdi dökebilirsin. Teşekkürler bebeğim. Aa, hayır olamaz. Büyük anne, tamam, peçeteyi tut. Teşekkürler yine. Her şeyi sildim. Şimdi ketçabı spagettinin üzerine sıkıyoruz ve hazır. Çok havalı oldu. Size havalı şeyin ne olduğunu anlatacağım şimdi. Spagetti tabakta. Şimdi ise mürekkep balığının mürekkebine ihtiyacım var. Teşekkürler. Şimdi mürekkebi spagettinin üzerine sıkıyoruz ve simsiyah olacaklar. İşte bunu anlıyorum. Sonra tabii ki ketçabı ekliyoruz. Ve süslüyoruz mükemmel gözlerle. Onlar gerçek mi? Ah, keşke olsaydı ama jelibonlar. Birkaç tanesini koyuyoruz ve sunabiliriz. Bence Kate makarnamı takdir edecek. Torunum, sende ne var? Aa, tamamen hazır olmuş. Tamam, şimdi tabağa koydum ve hazır. Ay harikasın Kate, tadına bak. Vay canına. Ay. Bu ne böyle Wednesday? Hep şaşırtıyorsun beni. Siyah makarna ve gözler mi? Tamam, tadına bakalım. Ay iğrenç. Hiç sevmedim. Özür dilerim Wednesday ama berbat oldu. Ama şimdi ise bunu bakacağım. Çok iştah açıcı. Ay, evet büyük anne. Hep senin yemeğini tanırım. Çok lezzetli. Ay torunum benim. Vay canına, ne kadar güzel rengarenk makarna var. Çok lezzetli. Bunu tüm hepsini yemeye hazırım. Bu kazanıyor. Tamamdır. Biraz daha. İşte çizdim. Ben böyle salata istiyorum. Süper. Ah, yani bu çok basit. Büyük anne haklı. Bu çok kolay. Öncelikle salatayı böyle marulu alıyorum ve böyle tabağa parçalıyorum. Sonra ise pişmiş tavuk göğsü alıyoruz ve böyle kesiyoruz kareler halinde. Her şeyi tabağa koyuyoruz marulun yanına. Sonra ise ekmek kırıntıları ekliyoruz. Onları kendim yaptım tabii. Çok lezzetli. Ay neredeyse unutuyordum. Tabii ki peynire ihtiyacımız var. Onu böyle rendeliyoruz. Bu kadar yeter. Hazır. Salatam hazır. Aa, benim bir sürü sebzem var ama onlarla ilginç bir şey yapmam gerekiyor. Öncelikle tüm sebzeleri küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. İşte böyle. Ayrıca peyniri de kesebilirsiniz. O çok lezzetli. Şimdi ise salatamın sadece lezzeti değil, aynı zamanda güzel olması için sebze ve peynirleri çiçek şeklinde keseceğim.
Baksanıza ne kadar güzel görünüyor. Çok mutluyum. Çiçekleri böyle şişlere takıyoruz. Her şeyi vazoya koyuyoruz ve servis edebiliriz. Ne kadar güzel oldu. Cidden mi Enid? Baksana güzel ne demektir. Aman tanrım Wednesday, ne yapıyorsun? Bu çok büyük bir çiçek. Aynen öyle, tam gereken. Biberin bir kısmını acımasızca kesiyoruz. Şimdi marulu alıyoruz. Kesiyoruz küçük küçük ve her şeyi biberin içine koyuyoruz. Sonra salatalığı alıyoruz. Sebze soyucu kullanarak ince bir dilime keseceğiz. Şimdi ise biberin üzerine koyuyoruz. Mükemmel bu dil olacak. Şimdi ise zeytine ihtiyacım var. Onları böyle kürdan üzerine yerleştiriyoruz. Ve biberin içine yerleştiriyoruz. Gözler hazır. Baksanıza ne kadar korkunç güzel bir salata oldu. Kate, deneyebilirsin.
Şimdi tadına bakacağım. Vay be, bu çiçek vazosu mu yoksa salata mı denemeliyiz? Ay, sebzeler hiç sevmedim.
Oh.
Ama bu salata ilginç görünüyor ve iştah açıcı. Burada tavuk da var, peynir de var. Hadi bakalım. İştah açıcı, leziz bir şey. Milyon like buna vereceğim. Harika. Ah, biliyordum seveceğini. Harika. Burada ne var? Vay canına, sebze canavarı mı? Acaba bu gözler neyden? Aa, bu ne böyle, zeytinin nefret ederim. En lezzetli salatayı büyük annem yaptı. Oley, sonunda kazandım.